Maddi ve manevi tazminat boşanmanın mali sonuçlarından biridir. Tazminata hükmedilebilmesi için öncelikle mahkemenin boşanmayı kabul etmesi, yani boşanmaya karar verebilmesi gerekmektedir. Anlaşmalı boşanma durumunda eşlerden biri eğer diğerine tazminat ödemeyi kabul ediyorsa bu kendi aralarında düzenleyecekleri yazılı bir protokole geçirilir ve mahkemeye sunulur. Mahkeme tarafından uygun bulunduğu takdirde de onaylanır. Böylelikle de hakim taraflar açısından tazminatı bir düzenlemeye bağlar. Çekişmeli boşanma davasında ise yine tazminata hükmedilebilmesi için öncelikle mahkemenin boşanmaya karar vermesi gerekir. Yani eğer mahkeme boşanmanın koşullarının oluşmadığını düşünüyorsa, davayı reddediyorsa tabii ki tazminata da hükmetmeyecektir. Diğer bir koşul ise talep koşuludur. Eşlerden birisi diğerinden maddi ve manevi tazminat talep etmelidir. Bu durumda hakim öncelikle tarafların kusur durumlarına bakacak. Eğer eşit kusurlu bulursa eşleri tazminata hükmetmeyecektir. Boşanmaya yol açan olaylarda daha ağır kusurlu olan eşin tazminat ödemesine karar verilir. Eğer eşlerden biri evlilik birliği içerisinde kişilik haklarının saldırıya uğradığı iddiasında ise bunu kanıtlamak koşuluyla diğer eşten uygun bir miktar manevi tazminat ödemesini talep edebilir. Manevi tazminata neler sebep olur diye bakacak olursak eşlerden birinin diğerine fiziksel şiddet uygulaması, yine duygusal, psikolojik, sözel, ekonomik veyahut da cinsel şiddet uygulaması, bu tür davranışlarda bulunması bir tazminat sebebidir. Bunun yanı sıra sadakat yükümlülüğünün ihlali, örneğin evden kovmak, alışkanlık halinde bir takım şans oyunları oynamak, kumar oynamak, küçük düşürücü davranışlarda bulunmak gibi davranışları sergileyen eş diğer eşe manevi tazminat ödemekle yükümlü kılınır. Boşanmakla birlikte eşlerin hayat standardı bozulabiliyor. Örneğin diğer eşin desteğinden mahrum kalmış oluyor. Sosyal güvencesinden yararlanıyorsa sosyal güvencesinden mahrum kalmış oluyor. İleride doğacak olan miras hakkından mahrum kalmış oluyor. İşte bu sebeple boşanmaya yol açan olaylarda daha az kusurlu olan veyahut da az kusurlu olan eş talep ettiği takdirde mahkeme uygun bir maddi tazminatı nakit olarak ödenmesine karar veriyor. Maddi ve manevi tazminat boşanma davasının içinde istenebilir. Bu takdirde ayrıca harç yatırmaya gerek yoktur. Daha az masraflı bir yol olduğu için biz öncelikle bunu öneriyoruz danışanlarımıza. Ancak boşanma davasının içinde talep edilmeyecekse bu takdirde boşanma kararının kesinleşmesinden itibaren bir yıllık süre içerisinde maddi ve manevi tazminat davasının açılması gerekmektedir.
Maddi ve manevi tazminatı her davada eğer eşimizin boşanmaya sebep olan olaylarda kusurlu olduğuna inanıyorsak ve tazminat talep etmeyi istiyorsak birlikte bunu talep etmek daha uygun olur. Çünkü hem maddi tazminatın hem de manevi tazminatın sebebi aslında meydana gelen olaylardır. Örneğin daha somutlaştırmak gerekirse koca eşine şiddet uygulamış olabilir. Bu şiddeti ispatladığımız takdirde şiddet sebebiyle kişilik hakları saldırıya uğrayan kadın lehine manevi tazminata hükmedilecektir. Bunun yanı sıra kadın eşinin desteğini kaybettiği için onun kusurlu davranışlarıyla boşanmak durumunda kaldığı ve de onun sosyal güvencesinden mahrum kaldığı, miras hakkından mahrum kaldığı için ya da en azından hayat standartı değiştiği için, bozulduğu için çoğu zaman maddi tazminata hükmedilecektir. Tazminatın miktarını hakim takdir eder. Takdir ederken de evlilik birliğinin ne kadar sürdüğüne bakar, tarafların kusurlarına, meydana gelen olayların ağırlığına, ayrıca tarafların ekonomik ve sosyal durumuna, eğitim durumuna bakar. Buna göre uygun miktarda bir tazminatı takdir eder. Her davada olduğu gibi boşanma davasında da iddia eden kişinin haklılığını ispatlaması gerekiyor. Dolayısıyla soyut beyanlar yeterli değil. İddialarımızın kanıtı olabilecek tanıkları mahkemeye sunmamız önemli. Aynı zamanda elimizde yazılı deliller varsa onları da mahkemeye sunmalıyız. Yine elimizde olmamasına rağmen getirtilmesini istediğimiz delillerimiz varsa onları da o konuda mahkemeye bilgi verip getirmesini sağlamamız gerekiyor. Boşanma sürecinde hak kaybına uğramamak için bir avukattan profesyonel destek almakta fayda vardır. Mal rejimi sistemi evlilik birliğinin sona ermesi durumunda devreye girmektedir. Evlilik birliği üç şekilde sona ermektedir. Boşanma, eşlerden birinin ölümü ve evliliğin iptali. Evlilik birliği sona erdiğinde eşlerin mal varlıklarını nasıl paylaşacakları konusu Medeni Kanun'da mal rejimi sistemi ile düzenlenmektedir. Bu noktada mal rejiminin ne tür bir mal rejimi olduğu, bunun hükümleri, düzenlemeleri son derece önem teşkil ediyor. Yeni Medeni Kanun dediğimiz kanun 1 Ocak 2002 tarihinde yürürlüğe girdi ve edinilmiş mallara katılma rejimi kabul edildi. Bu kanunun yürürlüğünden önceki mal rejimi mal ayrılığı rejimiydi ve mal ayrılığı rejimi esasında boşanma durumunda özellikle kadınların aleyhine sonuçlar doğuruyordu. Özellikle de dışarıda ücretli bir işte çalışmayan bir kadının boşanma durumunda evde o zamana kadar vermiş olduğu emek tamamen görünmez kılınmaktaydı. Çünkü bildiğimiz üzere Türkiye'de malların büyük çoğunluğu genel olarak mülkiyet erkeğe aittir ve bu durumda boşanma halinde kadın mağdur olmaktaydı.
2002 yılında yürürlüğe giren Medeni Kanun'la, yeni Medeni Kanun'la birlikte bu mağduriyetlerin önüne geçebilmek için yeni bir mal rejimi sistemi kabul edildi. İsviçre'den alınan bir mal rejimi sistemi, adı edinilmiş mallara katılma rejimi. Evlilik birliği devam ederken eşler aile konutu dışındaki mal varlıkları üzerinde istedikleri gibi tasarrufta bulunabilirler. Yani diğer eşin rızası olmadan mal varlığını satabilir, üçüncü bir kişiye devredebilir veya üzerine ipotek koydurabilir. Bunun gibi işlemleri diğer eşin rızası olmadan yapabilirler. Ama burada önemli vurgulamak istediğim nokta şu ki, aile konutunda bir tasarrufta bulunabilmek için mutlaka diğer eşin rızası gerekmektedir. Onun dışında her eş üzerine kayıtlı olan mal varlığı hakkında dilediği gibi tasarrufta bulunabilir. Yine her eş borçlarından kendi mal varlığıyla sorumlu oluyor. Yani örneğin eşimizin banka kredisi borcu olabilir. Eşimizin banka kredisi borcuna eğer biz kefil olmamışsak sadece eşimiz kendi üzerine kayıtlı olan mal varlığıyla sorumlu olacaktır bankaya karşı. Bizim mal varlığımızla ilgili herhangi bir sorumluluğumuz doğmayacaktır. Boşanma halinde ise mal rejiminin tasfiyesi gündeme gelecek. Eğer eşler kendi aralarında farklı bir rejim, mal rejimi seçmedi iseler, aralarında bir mal sözleşmesi yapmadı iseler, yasal mal rejimi olan edinilmiş mallara katılma rejimi devreye girecektir. Edinilmiş mallara katılma rejiminde mal varlığı iki gruba ayrılmakta: kişisel mallar ve edinilmiş mallar. Edinilmiş mallar eşlerin evlendikten sonra karşılığını vererek, bedelini ödeyerek edindikleri kazanımlardır, edindikleri mal varlığıdır. Yine eşin çalışma gücünü kaybetmesi sebebiyle kendisine ödenen sosyal güvenlik kurumları veya yardım sandıkları tarafından ödenen tazminatlar edinilmiş mal kapsamındadır. Evlenmeden önce satın alınan mallar kişisel maldır, paylaşıma girmez ama onun geliri edinilmiş maldır. Örneğin evlenmeden önce satın alınmış olan bir dairenin kira gelirini eğer eş biriktiriyorsa, boşanma davasının açıldığı tarihte bu birikim mevcutsa bu takdirde bu da edinilmiş mal olarak kabul edilmektedir. Edinilmiş malların yerine geçen mallar da edinilmiş mal olarak kabul edilmektedir. Ne demek istiyoruz? Örneğin evlendikten sonra eşler bir araç satın almış olabilirler. Daha sonra bunu satıp yerine başka bir otomobil satın almış olabilirler. Bu takdirde ikinci satın aldıkları otomobil boşanma davasının açıldığı tarihte mal varlığındaysa tarafların, bu da yine edinilmiş mal olarak kabul edilmektedir. Neler edinilmiş mal değildir diye baktığımız zaman eşlerin karşılık vermeden edindikleri mal varlığı edinilmiş mal değildir. Kişisel mal olarak kabul edilmektedir. Örneğin miras kalan mal varlığı kişisel maldır. Bunun yanı sıra bağış olarak aldığımız mal varlığı, yine bağışla intikal eden mal varlığı da kişisel mal olarak kabul edilmektedir.
Bunun yanı sıra evlilik birliği kurulmadan önce satın almış olduğumuz mal varlığı da kişisel mal olarak kabul edilmektedir. Mal rejiminin tasfiyesi esnasında mahkemece edinilmiş mallar ve kişisel mallar ayrı ayrı gruplandırılır. Tıpkı bir şirketin tasfiyesi gibi edinilmiş mallar tasfiye edilir. Tasfiye edilirken mal varlıklarının tasfiye tarihine en yakın tarihteki güncel piyasa değerleri dikkate alınır ve bunun yarısı üzerinde diğer eşin artık değeri hesaplanır ve bu paranın ona nakit olarak ödenmesine karar verilir. Elbette bunlar genel değerlendirmelerdir. Edinilmiş mallara katılma rejimi oldukça teknik bir rejimdir. Tasfiyesi de tekniktir, uzmanlık gerektiren bir konudur. Dolayısıyla bir profesyonel destek almakta fayda var. Bununla birlikte şunu da ifade etmek gerekir ki boşanma davası açıldığı zaman otomatik olarak mahkeme mal rejimini tasfiye etmiyor, malları paylaştırmıyor. Öncelikle malları değerini tespit ediyoruz. Nakit bir ödeme burada söz konusudur. Örneğin bir ev varsa bunun 1/2'si kadının, 1/2'si erkeğin üzerine olacak şekilde bir paylaşım söz konusu değil. Tasfiye tarihine en yakın tarihteki değeri alınır. Bunun yarısı üzerinde diğer eşin hakkı olduğu kabul edilir. Ve o mal varlığının sahibi olan eş de o değeri nakit olarak, para olarak öder diğer eşe. Aynı zamanda boşanma davası açtığımız zaman mahkeme otomatik olarak mal rejimini tasfiye etmez. Bununla ilgili olarak da bir talepte bulunmamız gerekir. Ayrıca harcını yatırarak mal rejiminin tasfiyesi davasını açmamız gerekmektedir. Medeni Kanun'da edinilmiş mallara katılma rejimin için bir yürürlük maddesi düzenlenmiştir. Buna göre bu sistem 1 Ocak 2002 tarihinden sonra uygulanmaktadır. 1 Ocak 2002 tarihinden önce eşler tarafından edinilmiş mal varlığına yine mal ayrılığı rejiminin uygulanması söz konusudur. Bunun bir istisnası var. 1 Ocak 2002 tarihinden itibaren bir yıllık süre içerisinde eşler eğer noterden sözleşme yapmışlar ve eski tarihli mallarına da edinilmiş mallara katılma rejimine uygulanacağını kabul etmişlerse eski tarihli edinilen mal varlığına da uygulanır. Tabii bu sözleşmeyi o dönem yapan çok az sayıda aile olduğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla şöyle ifade edebiliriz basitçe. Eski tarihli evliliklerde örneğin eşler 88 yılında evlenmişlerse 88 yılından 2002 yılına kadar edindikleri ve boşanma dava tarihinde mal varlıklarına dahil olan mal varlıkları için mal ayrılığı rejimi uygulanır. Ocak 2002 tarihinden sonra edindikleri mal varlığı için ise yeni mal rejimi sistemi uygulanır. Elbette eşler farklı bir mal rejimine tabi olmak isterlerse noterden bir sözleşme yapabilirler. Evlilik birliğinin başlangıcında, yani evlenmeden önce bu sözleşmeyi yapabilecekleri gibi evlendikleri tarihten sonra da notere giderek farklı bir mal rejimi tercihinde bulunabilirler. Burada tabii bu konuda uzman olan, bilgi sahibi olan bir avukattan danışmanlık almakta çok fayda var. Çünkü eşlerin maddi durumlarına göre diğer eşle ne kadar mal varlığı paylaşmak isteyip istemediklerine göre tercih edecekleri mal rejimi sistemi de farklı olabilir. 1 Ocak 2002 yılında yürürlüğe giren 4721 sayılı Medeni Kanun'da aile konutu kavramı getirilmiştir. Bu yeni bir hukuki kavram olarak düzenlenmiştir. Aile konutu evlilik birliğinin devamı sırasında eşlerin ve varsa çocukların yaşadıkları konuttur. Medeni Kanun'da aile konutu özel olarak korunmaktadır. Eşlerden birisi diğer eşin açık rızası olmadan aile konutunu kira sözleşmesini feshedemez. Örneğin kira yenileme dönemi geldiğinde eşinin açık rızası olmadan ev sahibiyle tek başına konuşarak kira kontratının süresini uzatmayacağını söyleyemez. Yine aile konutu eşlerden birinin üzerine ise diğer eşin açık rızası olmadan aile konutunu devredemez. Üzerindeki haklarını sınırlayamaz. Örneğin ipotek koyduramaz. Eğer eşlerden birisi diğer eşin rızası olmadan aile konutu üzerinde tasarrufta bulunmuşsa bu işlem geçersizdir. Bu işlemin geçersiz olduğunu diğer eş, yani rızası alınmayan eş her zaman için ileri sürebilir. Mahkemeden bu işlemin iptalini talep edebilir. Geçersizliğinin tespit edilmesini daha doğru bir deyişle talep edebilir. Eğer aile konutu kira sözleşmesiyle elde edildiyse, yani kiralık bir konutsa ve kira sözleşmesi diğer eşin üzerine ise bizim de kira sözleşmesinin feshedileceğinden, haberimiz olmadan feshedileceğinden, tahliye etmemize sebep olunacağından şüphelerimiz varsa ev sahibine çekeceğimiz bir ihtarname ile veyahut da yazılı bildirimle buranın aile konutu olduğunun bilgisini verebiliriz. Ancak bu durumda biz de kira sözleşmesinin tarafı haline geliriz ve kira bedeli ödenmediği takdirde ev sahibine karşı eşimizle birlikte sorumlu oluruz. Aile konutu kadın eşinin üzerine kayıtlı olmayabilir. Ancak buna rağmen boşanma davası açıldığı durumlarda kadın aile konutunun kendisine ve varsa çocuklarına tahsisini isteyebilir. Böyle bir durumda boşanma davası süresince aile konutu kadına ve varsa müşterek çocuklara tahsis edilmektedir. Aile konutunun sahibi olmayan kadın evlilik birliği devam ederken de tapu müdürlüğüne giderek aile konutu şerhi konulmasını isteyebilir. Aile konutu şerhinin konulması için kimlik belgemizi, Ayrıca oranın aile konutu olduğunu gösteren nüfus müdürlüğünden alacağımız bir yerleşim yeri belgesini, ayrıca hala evli olduğumuzu kanıtlar nitelikte vukuatı nüfus kayıt örneğini götürmemiz gerekir. Bazı tapu müdürlükleri aile konutu şerhi konulması için bir adet de vesikalık fotoğraf istemektedir. Aile konutunun sahibi olmayan kadın kocası tarafından kendisinin rızası bulunmadan, haberi, bilgisi bulunmadan aile konutunun satılmasını, yine tapuda üzerine ipotek veyahut da diğer sınırlayıcı haklar konulmasını engellemiş olur. Tapu kaydına aile konutu şerhi işlendiği Tapu Müdürlüğü tarafından taşınmazın sahibi olan eşe tebliğ edilir. Aile konutu şerhi koydurmak harca tabi değildir. Dolayısıyla herhangi bir masrafı olmayacaktır. Aile konutunun özel olarak koruma altına alınması esasında kadın hareketinin bu konuya verdiği önem ve özellikle de feminist mücadelenin büyük kazanımlarından biridir. Çünkü somut olarak karşılaştığımız olaylara baktığımızda özellikle de boşanma sürecinde mülk sahibi olan, aile konutunun mülkünün sahibi olan kocanın aile konutunu devrettiği, sattığı ya da kira sözleşmesini kendi iradesine göre eşinin onayını almadan feshettiğini görmekteyiz. Bu durumda da kadının ve çocukların evsiz kaldığı, ortada kaldığı, tahliye tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu yıllar içinde tecrübe ettik. Dolayısıyla aile konutunu özel olarak korunmuş olması Medeni Kanun'da bizler açısından, biz kadınlar açısından önemli bir kazanımdır.